Günaydın anneciğim, günaydın babacığım. Bugün de yazıyorum, bitti benim hayatım. Hayat beni çok yordu, tükendi gençliğim. Bir kahpe uğruna ben nelerden vazgeçtim. Biz onunla mutluyduk, gezerdik el ele. Ellerimi bıraktığın gün üşüdüm öylece. Kardeş dediğim insanlara güvenim kalmadı. Söyle şimdi kardeşim, mutlu musun yengenle? Kapandı defterim, günahlarım birikti. Çok hatam oldu benim, Allah affeder mi ki? Kapandı defterim, günahlarım birikti. Çok hatam oldu benim, Allah affeder mi ki? Günahlarımı affeyle, kurban olduğum Rabbim. En büyük hatam ise bir kahpeyi sevmekti. Kafamda bir ton soru, seviyor mu sevmiyor mu? Bugün de yazıyorum, hayallerim seninle dolu. Hayatım boyunca bir tek seni sevdim. on yedi yaşındayım, hayat beni çok yordu. Git desem de kal benimle, sen de gitme güzel kız. Üşüyorum işte, tut ellerimi ısınırız. Yalanmış sevgilim, hayat harbiden yalan. Hayat seni benden aldı, hayata düşmanım lan. Dudakların kurumuyor ve şimdi sevişiyorsun öyle. Sana da orospu damgası vuruldu, hayırdır? Dostlarım çıkarcı, Erzurum bana düşman. Dostlarım çıkarcı, Erzurum bana düşman. İşte böyle be kardeşim. Dostlarım çıkarcı, Erzurum bana düşman. Burası ile Production, Erzurum, Arabesk Rap. Yine ben, yirmi beş Suskun, Special for Yunus Çatak, sene iki bin on üç.